Evet arkadaşlar, bugün HALISAHA Simülatör'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle şuradan bilgisayardan fiyat yöneticisine gelelim. Şunu bir güncellememiz gerekiyor. yüz yirmi sekiz ortalama bir durum. Sonrasında şöyle yaparsak iş alanı, binalar, bin lirayı tamamlarsak şurada altı yüz yirmi lira var. altı yüz yirmi altı bin lirayı tamamlarsak önce soyunma odasını açalım. Ondan sonra oyun merkezini açarız. Depo derken gideriz. Tamam. Şimdi bir işletmemizi bir açalım önce. Şunu da açalım. on numara beş yıldız. Şimdi ne alacağız bir de? Ha, yıpranmış file vardı değil mi? Tam yırtılmış file. Şurasıydı herhalde. Bir dakika. Fatura öde, çöpleri topla. Bir dakika, yırtılmış file hangisiydi? Fileler temiz. Allah Allah. Bayrak filan ekledik.
Merhaba, bu saatler arasında boş yeriniz var mı?
Faturaları öde diyor. Öderiz kurban. altı lira elektrik faturası gelmiş zaten.
Gününüz güzel geçsin.
Eyvallah. Rezervasyon tamamlandı, ödeme alındı. Burada durum ne? on numara bence. İçecekler var biraz. Öncelikle soyunma kabinini halletmem lazım. O yüzden içecekler alırız.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Yine bekleriz. Maçlar daha başlamadı zaten.
Burada kirli bir şey bir tane buldum. Şurayı temizleyelim o süreçte. Aha, para geldi. Şimdi kaçabiliriz artık.
Merhaba, bu saatler arasında boş yeriniz var mı?
Var var. Şimdi iş alanına gel, binalarına gel. Şunu bir açalım. Açılış yaptık arkadaşlar. Soyunma kabinini. Gidip bir inceleyelim. Neresi? Aha, şuraya açıldı. Ne diyor? Soyunma odaları kirlenince temizlemelisin. Evet. El sabunu. El sabunu ekleyeceksin. Tamam. Duşlara şampuan koymalısın. Tuvaletleri temizlemeyi unutma. Soyunma odaları kirlenince temizlensin. Aşağı sardı. Tamam. Burası da bayan yeri. Tuvalet alanı yükseltmen gerekli. Seviye bir diyor. Ha, şunu yükseltiyorsun. Duş alanı ekstra. İstersen. Burası soyunma yeri. Duş ve tuvalet ekstra. Şu anda yükseltmediğimiz için duş tuvalet yok. Tamam. Sadece soyunma alanı yeterli şimdilik. Paramıza göre ayar çekeriz. Şimdi şu kantini bir toparlayalım. Biraz ürün ekleyelim arkadaşlar. Ee, otomat makinesi seviye kaçta? Seviye dörtte. Tamam. Gün beş seviye üçteyiz biz.
Allah ısmarladı.
Tamam. Stoktan şimdi su alalım. Ee, enerji içeceği alalım. Süt alalım. Kaç lira oldu? üç yüz on bir liramız var. Şimdi yiyeceklere gel. Bundan alalım, şundan alalım.
Kolay gelsin.
altmış dokuz. Bir tane de şundan alalım. Siparişler tamam. Şimdi bir dolap daha sipariş vereceğiz. Şu ürünler geldi. Şimdi şunlar ne? Bu su. Su önemli.
Kolay gelsin.
Daha suyumuzu bir tık daha ayarlayalım. Sıradaki şuradan başlayalım.
Kolay gelsin.
Şunu direkt çöpe sallayalım. Şöyle cipslerimizden koyalım. İki sıra doldursa güzel olurdu da paketleri öyle yapmamışlar.
Merhaba, bu saatler arasında
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Eyvallah. Mustafa eyvallah. Şöyle
Hayırlı günler.
alalım. Eyvallah. Evet arkadaşlar, şöyle şunu da alalım.
Hayırlı günler.
Şu sıradan başlayalım. Tamam. Ürün ekleyeceğiz oraya. Devam edelim. Şöyle şurada. Buradan başlayalım.
Bayağı bir para geliyor. Şimdi ha şu aşağı rafa şu içecekten dizelim.
Kolay gelsin.
Eyvallah, kolaysa başına gelsin. Gerisi içecek kurban. İçecekler için para lazım. Ayar çekeceğiz şimdi. Bayağı bir içecek geldi. Şimdi de şuraya dizelim. Bu sütü dizebiliyoruz mu? Yok, sütü de dizemiyoruz. Şöyle yapalım.
Hayırlı günler.
Eyvallah. Şimdi fiyat düzenlemesi. Maliyeti beş lira karımız varmış. Buna dokunmuyoruz. Şu ürünün fiyatı yedi lira demişiz. Şunu değiştir. Şunu sekiz lira yapalım. Bunda altı lira. Şunu da yedi lira yapalım.
Kolay gelsin.
Buna dokunmayalım. Şu gelmiş. Maliyet iki buçuk beş lira. Şunu sekiz yerine dokuz yapsak. Bunu da yedi yapabiliriz. yediyi hak ediyor.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Buna bir bakalım. Şunu da yedi, yediyi hak ediyorlar. Bunu da sekiz yapalım. Çok büyük zamlar değil de. Para lazım çünkü. Şurada mobilyadan ne var? Mobilyada iki yüze içecek dolabı diyor.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Satın al. İçecek dolabı aldık arkadaşlar. Heh, kargomuz geldi. Şimdi
Kolay gelsin.
Şöyle taşı diyor. Burayı temizle. Şimdi üst kata sütleri dizelim.
Kolay gelsin.
Onun altına şöyle dizelim. Onun üstüne şundan dizelim.
Hayırlı günler, bol güneşler.
Hatta şunu dizmeyelim. Bundan koymuşuz. Olmayan bir şey bırakalım.
Kolay gelsin.
Eyvallah, tamam. Şöyle seçelim bunu. Biraz kaydıralım.
Allah ısmarladık.
dört yüz yirmi üç liramız oldu. Şimdi şunlara bir de fiyat vereceğiz. Şunu beş lira yapacağız. İçecekler. dört liraya bunu altı lira yapacağım. Şunu dört lira.
Hayırlı günler, bol güneşler.
Şunu da beş lira. Şunu beş lira. Değiştir. Tamam.
Kolay gelsin.
Şimdi bayağı bir kirletmişsiniz kardeşim. Böyle olmuyor bak. Ha, soyunma odasını bok götürüyor var ya. Kardeş. Sen biraz temiz olur ya.
Sözde temiz olacaklar ha. Heh, bu biten bir şey değil inşallah. Ama böyle çalışıyor. Sahaya giremiyoruz. Sen niye geliyorsun da?
Selamünaleyküm aleykümselam.
Hemen çöpleri temizleyelim arkadaşlar. Şimdi ona da bir adam alırım da gerek yok. Siz yerleşene kadar ne kadar çöp toplasam kafi. İki parça bir şey kaldı, bırakmadı. Neyse onlar kalsın. Bak yine ben yeni vurdum ha. Abi içiyorsun içiyorsun geliyorsun. Gözünü seveyim, git yürü. Adamı hasta etme.
Selamünaleyküm aleykümselam.
Kolay gelsin.
Oo, batırmışsın. Eyvallah. Enerji içeceği. Yükle. Süt.
Kolay gelsin.
Su. Sipariş bitti su. Hop. Depo almadık zaten daha. Şimdi.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Kolaysa başına gelsin. Elma hangisi? Elma şurada. Elma iyi gidiyor.
Bunlar bitmez daha. Bitene kadar devam. Şimdi neyi yükseltebiliriz? bin yedi yüze. Aha. Lan bıktım artık sizden ha. Ben de sizi. Polis amca o. Bak bunlar yine kavgaya tutuştu. Hadi Allah. Polis de polis mi kavga ediyor? Yok, aynı kıyafet gibi. Al şunları götür abi. Gözünü seveyim. Şurada neyi yükseltebiliriz? Ekipmanlar. Tamam. Bir şey de yükselteceğiz. Şimdi önce oyun alanını açmam lazım benim. Onun için para biriktiriyoruz. Çöpleri temizle diyor. Kurban çöpleri temizleyelim. Hadi be gözünü seveyim be kurban. Daha maç bitti mi? Bitti. Şöyle bir temizlik yapalım hızlıca. Şöyle. Şu da tamam. Tamam. Günü bitirelim arkadaşlar. Ne diyor? Faturayı da böyle diyor. Bizi rahat bırakmaz şimdi. Şuradan elektriğimizi de ödedik mi? Bitti. E tuşunu. Karımız bin üç yüz yetmiş lira. Oyun merkezinde almadık. Rezervasyon alanı var. Mağazamız var zaten. Bir de soyunma kabini aldık zaten.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videonun bütün serisini üstte kart olarak oynatma listesine bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz bütün videolara, serinin başından sonuna kadar. Bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.